ve kireçlenme hiçbir alakası olur. yok. Parmak çıtlatmayı abi özellikle araştırdım. Bazı konuları ben araştırırım. Parmak çıtlatmanın nedeni bilinmiyor hocam. İçinde kalan hava zerreciklerinin yer değiştirmesi mi olduğu, tendonların kasılmasına mı bağlı oldu? Bunların hiçbiri bilinmiyor. Bu mesela halk arasında çok tartışılan evet. çıtlatma falan denir. Çıtlattım ben. Hepsi çıtladı birader. Şu an kireçlendim. <laughs> <Evet. gülüyor> o çıtlatma hareketi sırasında o sesi çıkaran o Hava şeyinin yer değiştirmesi. Orada kemik zorlanıyor, bilmem ne zorlanıyor da çıtlatıyor diye bir şey yok. Yeryüzünde böyle bir takım gizemler var abi. Bu gizemler açıklanamamış. Ve bu gizemler günlük yaşamımızın normal parçalarından. Parmak, parmak çıtlatıyor bunlardan musun şu an? bir tane. Çünkü bu bir kere çıtladığı zaman bir daha çıtlamıyor bir süre. Sonra yine çıtlıyor. Bazılarının sürekli çıtlıyor. Herhangi bir problem yaratmaz. Yani bugüne kadar hiçbir bilimsel veri, evet parmak çıtlatmak, eklem kireçlenmesi yapar diye bir sonuca varmadı. Hapşurduğumuzda kalp atışımız bir saniyeliğine durur. Yok öyle bir şey. <gülüyor> <gülüyor> Hayır. Güzel biliyorduk. <laughs> ritmi değişir. Hapşurdun olduğun zaman birden ritmi değişir. Hani mesela diyelim şu şeyde gidiyorken birden buraya çıkar. Durmuşmuş gibi hissedilebilir ama durmaz. Ritminde bozulma olabilir. Derin nefes alıp böyle tuttuğun zaman falan hani o tür şeyler de olabilir ama bizim fark edeceğimiz kadar değil. Abi duruyor olabilir evet. Bunda bir şey yok. Bir saniyeliğine bilmiyorum. Bir saniye biraz uzun bir süre aslında. Bir an için kalp ritminde bir değişiklik olabilir ama bu genelde bu çok yaşa lafı oradan. Yani hapşırma ile birlikte antik medeniyet içindeki ruhun dışarıya çıktığını düşünmüş. Hocam ben bunu çok merak ediyorum. Gözle lazer ameliyatı yaptırmak zararlıdır. Öyle olmasaydı ya yani göz doktorlarının çoğu görüntüsü olmazdı. Ha yok canım. Bu hurafe mi hocam? E hurafe tabii ya. Şimdi bunu zararlı olup olmadığı... Göze olmadı. lazer ameliyatı yap, Yaptırmak zarardır. Öyle olmasa göz doktorun çoğu gözlükte olmazdı. Bunu hmm. bilmiyorum ama benim yakın çevremde bir sürü göz doktoru arkadaşım daha bir tanesinin bu ameliyat olduğunu görmedim. Gerçekten. Allah Allah. Yani niye diye soruyor dur bakalım falan gözlükle iyi miyim diyorlar ama kendileri ameliyatı yapıyor. Yani <laughs> ilginçtir. Ya ben yaptırtmadım. Uymaz dediler ama yaptırtmam. Benim çünkü genel kuralım. Doğal olana dokunulmaması gerektiği, çok kalın gözlük vardır, kullanamıyordur ya da hakikaten bundan çok büyük fayda olacaktır. O zaman tabii ki olur, niye olmasın? Bende dört mi yok, dört astigmat mı ne var? Hocam, siz de göremezsiniz çıkardığınızı. Yok göremiyorum ha. zaten ama çok güzel oluyor abi, her tay çok güzel görünüyor. Gerçekten göz doktorlarının çoğusu gözlüklü, onlar niye yaptırmıyor? Bize de soruyorlar mesela Diyorsun, siz niye saç ekimi yaptırmıyorsunuz? Çünkü bir insan bir şey ayrıntısı ne kadar bilirse... O kadar korkuyor. Eee balıktan sonra yani balık yedikten sonra süt ürünleri tüketirsek zehir. Abi ben bunu yapıyorum hiç zehirlenmedim. Bir tek bağırsaklarım bozuldu oluyor. Zehirleniriz. Bu doğru mu? Bu doğru. doğru. Gerçekten <gülüyor> doğru. <gülüyor> Eğer balık kokmuşsa zehirlenirsin ama sütten dolayı değil, balıktan dolayı. Bilindiği kadarıyla değil hocam. Yani balıkta bir numara yoksa yoğurdun zaten zehirleyici bir özelliği yok. Bilakis belki engelleyebilir bile. Nasıl çıktı o laf? Muhtemelen birisi zehirlendi ama... Balığın üstüne yoğurt yediği... Evet evet taze değilse. E oğlum bunun üzerine süt ürününe ne ilgisi var o zaman? Adam onu söylüyor işte. Süt ürünüyle alakalı bir şey değil bu diyor. İçinde ya balık bozuktu ya evet. yoğurt bozuktu. Onu ona bağlamışlar. O öyle bir şehir efsanesi olarak gitmiş. Hocam terliyken soğuk su içmek hasta... Şahane bir... olur abi. Hiçbir şeyle olmaz. <laughs> Muhteşem. onu, O güzel terliyken bir soğuk suyu... Hayatım voleybol oynayarak geçti. Bugüne kadar da hiçbir zararını görmedim. E, enfeksiyonların nedeni? Mikroplardır, virüslerdir, bakterilerdir. Dolayısıyla terledikten sonra soğuk su içmek hasta yapmaz. yapmaz. Üşütmek de hasta Ya Mesela ben ılık su, oda sıcaklığındaki suyu tüketemiyorum, içemiyorum. Benim içeceğim su mutlaka buz gibi olmalı. Hatta buzlukta tutuyorum, unuttum şimdi çıkartacağım. Böyle içi buz taneleriyle oluşacak ki öyle içeceğim. Şimdi bu doğru bir şey diye söylemiyorum, bilmiyorum. Ben başka türlü su içemiyorum. Hatta korda yazıyor bak, ben de buz yiyenlerdenim. Böyle buzla kıtır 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 yemeyi çok seviyorum. Fakat benim bademciğim yok. Yani bademciğim olmadığı için bu kadar rahat takılıyor olabilirim. Bildiğim bir konu değil. Ama terliyken su içmenin hasta etmediğini doktorlar söylüyor. Şu an onu dinliyoruz. Hasta yapmaz. Soğuk su içmek zaten kendisi hasta eder yani. Suyu ılık içmek gerekiyor. Soğuk içtiğin zaman bütün hücreler hemen mesela soğuk tenine dokunuyor, aynısı. Kasıldığı için. Öyle bir etkisi olur. O nedenle soğuk su içmeyi terliyken de normalken de Öyle bir şey yok. Bizim Türk milletinde soğuk suya buza karşı bir alerji var nedense. Çocuğun boğazı şişer, ateşlenir. Habire sıcak çorba verirler şey yap. <laughs> Bu reis kopmada ne demek ya? Evet doktorlar bir şey olmaz diyor. Biz karşıyız diyor. Amerika'da boğazı şişen kişiye dondurma verilir, buz yedirilir. Oradaki harareti alsın diye. Soğuk su Boğazda şişmeye, enfeksiyona neden olmaz. Boğazda enfeksiyona neden olan şey mikroptur. Yere düşen yiyeceği 5 saniye geçmeden alırsak mikrop bakteri. Ya ne alakası var ya? Abi düştü yere bağlı. <laughs> Şimdi tuvalette düşürürsen 2 saniye canım. yani. <laughs> Hayır ama burada soru o değil ki. Yani tuvalete de düşse, bir yere de düşse, 5 saniye içerisinde alırsak mikrop bulaşmıyor sorusu bu. <laughs> Ama yani buraya düşürsen muhtemelen hani, çok fazla üzerinde bakteri olmayabilir. Gene olacaktır. Valla ben abi yere düştükten sonra ıslanmadığı sürece yiyecek yerim. Yani evet. insan, üflemeye ne gerek var? Abi, ne uğraşıyorsun üflemeye? Mesela fındığı soymuşum, tam evet. kırmışım, zorlan, elimden parçalamışım, tam şey işte tıp, tıp yere düşüyor. Ne olacak ki bundan? Ama... Yer ıslak, zeminin ne olduğunu bilmiyorsun. Bak, kurulukla canlılık arası ters orantılıdır. Hayat bakmaya gittiği zaman NASA neye bakıyor? Su var mı diye bakıyor. Suyun olduğu yerde bulaşma riski vardır. Da mesela diyelim mesela buradan düşüyor ya, düş, evet, düş. düştü. Evet, düştü. Tam düşerken yakalarsan yani... <laughs> ya bu adam büyük yaşa geçiyor. <laughs> Helal abi sana. <laughs> saniye <gülüyor> <gülüyor> 5 saniye de geçmiş ama temas etmemişti. Diyelim temas etti ne? Alıyorsun böyle. Pf pf <laughs> böyle. Yani düşmüş artık. Hocam hıçkırıyoruz diyelim. Nefesi bizi <laughs> tutarsa geçer. Geçer. doğru. doğru Biraz bo boğularak <gülüyor> ölürsün. 3-5 <laughs> <laughs> dakika tutmaya çalış kesin geçer. Bir... Ya bu arada bunun mekanla ilgisi var. Ben evde yere bir şey düşürdüğüm zaman fındık mındık bilmem ne alıyorum, yiyorum ya üfleyip. Ama sokakta düştü mü, hele bu korona dönemini zaten geç, yer en pis olan yerdir abi ne olursa olsun. İki adım atıyorsun yerde, boka basıyorsun, farkında olmadan çişe basıyorsun, adamın balgamına basıyorsun, sümüğüne basıyorsun. Sonra gelip buraya basıyorsun, e aynı bokun mavisi oluyor baktığın zaman. Yani evimdeki farklı, sokaktaki farklı. Sokakta yere bir şey düşürseniz yemeyin abi. Birkaç yöntem var hocam, bir tanesi budur. Ama bunun alternatifi gözlere masaj yapmaktır. Göz içi basıncını Aa. böyle masajla yükseltirseniz hiç kırık yine durur. Ben bunu hiç duymadım bilmiyorum. Öyle mi? <laughs> bir deneyelim hocam. Bir, Dene bir, bir, bir deneyeyim o zaman evet. Geçer mi? Gerçekten? Evet, evet geçer. Böyle yapıyorum. <laughs> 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 Dalıyor musun sen? Nasıl? Dalıyor musun? Dal. <laughs> suya yani. diyor. Yok hayır. Bak, mesela onda mesela basınç aşağıya gidiyorsun ya. Basınç şey, oluyor şeylerde, evet o nedenle sürekli bunu yapıyorsun. Veyahut da normal suya atlarken, denize atlarken de oluyor. Aynısı çıkırıkta da, ben mesela çıkırık olsa onu yapıyorum. hiç kırdığın zaman bekleyin, başka hiç bir şey yapmayın. O geçecektir. Nefes tutmak, şeker yemek, onlar da var biliyorsun. Evet. Bunlar çok etkili şeyler değil. Sizleri, yani doktorlarımızı burada biz misafir etmişken düşüncelerinizi almadan olmaz. Bir koronavirüs hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz? Yani hem Türkiye'de hem dünyada nereye doğru gidecek bu pandemi? Nereye gitmek istiyorsa oraya gidecek. Ben sadece şunu soruyorum insanlara. <laughs> Televizyonlardan, gazetelerden bilmem ne fısıltı, çarç çurt, internet verilmiyor olsa anlayabilecek misiniz diyorum. Suratıma bakıyor. Tabii ki anlayamayacaksınız. Bir şey insanlara algılatılırsa vardır, algılatılmazsa yoktur. Dolayısıyla şu an bu sistem bunu istiyor. Nereye kadar gidecek derseniz abilerin yaptığım anladığım kadarıyla şu anki hesapları Haziran 2021'i buluyor. Modern tarihimizde bundan daha ciddi bütün dünyayı saran bir başka hastalık yok. Rakamların doğruluğu konusunda malum e, şüpheler var fakat söylenenin en az 10 katı olduğunu biz biliyoruz. Ankara'daki hastanelerin büyük bir kısmı tamamen doğu ölümler de bir hayli fazla. Bir kişi eğer korunmazsa beş gün içinde yaklaşık üç kişiye bulaştırıyor bu virüsü. Bir ay sonra kaç kişi oluyor? 406 kişi. Hani rakamları gerçekten düzgün bir korunma yöntemiyle düşürebiliriz. Böyle bir hastalık var. Fakat çok abartıldığını, yapma bir virüs olduğunu ve arkasında başka daha önemli olaylar olduğunu düşünüyorum. Maskeni tak, sosyal mesafeni koru, ellerini falan bunları sürekli normal devam etmemiz gerekiyor. Asla vazgeçmemek lazım. Arkada oynanan oyun oyunlar var. Bunlar çoğusu ekonomik oyunlar. Birisi de ülkemizle ilgili daha önce de yapılanları hani aklı olan insanlar biraz bilir. Önce sadece akciğerleri tutuyor, zatürre oluyor. Zatüreden insanlar ölüyor zannediliyordu. Şimdi anlıyoruz ki bu bütün damarları ve bütün damarlı organları tutuyor. Yakın zamanda bir beyin cerrahı arkadaşımız Nisan ayında covid oluyor. 15-20 gün tedavi şey yapıyor. Bir iki ay sonra işine gücüne dönüyor. <laughs> Ve bir ay sonra da bir anda bir beyin damar tıkanmasıyla felç oluyor. Son derece tehlikeli. Abartılmadığı gibi bence az bile söyleniyor. Bunun ciddiyetinin de herkes henüz tam farkında değil. Bu korona döneminde bak göreceksiniz kaç tane ülke isim değiştirecek. Çoğu ülkeler yıkılıp başka ülkeye devrolacak. O nedenle ülkemize en çok sahip çıkmamız gereken bir dönem. Dikkat edeceğiz, aklımızı kullanacağız. <laughs> ne alakalı anlamadım. <laughs> ne dedi bir dakika. Herkes henüz tam farkında değil. Bu korona döneminde bak göreceksiniz kaç tane ülke isim değiştirecek. Çoğu ülkeler yıkılıp başka ülkeye devrolacak. O nedenle ülkemize en çok sahip çıkmamız gereken bir dönem. Dikkat edeceğiz, aklımızı kullanacağız. Hastalara özen göstereceğiz. Aşıyı bekliyor ya herkes. Evet. Aşının, ya, ya. bekliyorsun. Aşının koru, koruyuculuğu kaç olacak? Yüzde %50. Dolayısıyla aşıya da çok fazla güvenmeyin. Aşının gelmesi, gitmesi, o dozların üretilmesi, lojistiği, 7.8 <laughs> milyar insanın aşılanması. Bu aşının iki doz olduğunu düşünürsen 16 milyar dozun hazırlanması, soğuk zincirle dağıtılması. Tedbiri alın ve ciddiye alın. Abi Bey içimizi kararttın ya. yüzde %10'unu kullanıyoruz diye bir <gülüyor> <sorun> <gülüyor> Ne diyecek abim acaba? Rezerv, Rezerv beyin deniyorlar. Rezerv yani beynin var ama kullanmıyorsun. Ya bu laf çok söyleniyor da bunu kim hesaplamış? Nasıl hesaplamış? Ben anlamış değilim. Evet. Belki bir nöroloji hocası daha <laughs> anlamlı bir cevap verebilir ama evet. bana çok akla yatkın geldi. <laughs> yok abi. <hayır. gülüyor> bu, <anlamda> bu, <laughs> bu ya bu çok böyle takıntı oldu hakikaten evet. de yok. Ya, yüzde o, yani biz hepsini kullanabileceğimiz hepsini kullanıyoruz beynimizin. Yok abi yüzde %10'unu kullansak böyle olmayız zaten. <laughs> Burada muhtemelen yani <laughs> Bu nasıl bir tepkiydi abi? Çok iyi ya. Abi yüzde onlu kullansak böyle olmayız <laughs> zaten. <gülüyor> Burada muhtemelen. Bir de bir anda ciddileşti ya. Öyle yani yüzde üstüne çıktığını zannetmiyorum. Yeni zamanlarda beynimizin çok daha az kısmını kullanıyoruz. Bak şu an mesela çoğu insan kendi cep telefonunun numarasını da bilmiyor. Şimdi beyni kullanıldıkça beyin... Oğlum cep telefonunu bilmeyen var mı? Varsa büyük sıkıntı. Aa ben de bilmiyorum ikincisini lan. Ama aktif kullanmıyorum ki. O aldım öyle işte. Kendi rehberimden bakıyorum. <laughs> Vallahi ikinci attımın bilmiyorum şeyini, numarasını. <laughs> Açıyorum, kayıttan bakıyorum. <laughs> Söyle bakayım abi ne lan? Gelişler, onu kabul etmek zorunda. Bir kişiye bile telefon numaramı vermedim ki. Hadi i̇kidir, üçtür. Yani onu hiç oturup da kullanmadığım için o kadar da kendimi gömmeyeyim şimdi. Biz ikisini %2'sini, hani %5'ini kullanıyoruz. Söyle abi ezberleriz biz. Bunu kullanmaya başlarsan bu onu da geçer, 20'yi de geçer. 30'u 40'a gelirsen zaten dahi olarak kabul edilirsin. Bir şekilde kullan ya da kaybet. Ne kadar kullanırsan o kadar e, içeriği genişletebiliyorsun. Doğru. Sıcak havada sıcak çay içersek ferahlarız. E, o kısmen doğru. Çünkü sıcak havada sıcak çay içtiğiniz zaman bu... Ortam daha sıcak yani içtiğin çay daha sıcak olduğu için daha kendini ferah hissediyorsun Hadi öyle bir şey diyecek. Bakayım reis kaç takipçi verişmiş? Üf 31 kalmış terlemeyi arttırır. Terleme de vücudun kendini serinletmesi için geliştirdiği mekanizmalardan bir tanesi. Yani şöyle bir götümden atmışım bu arada. yönü olabilir. Hani sıcak bir şeyler içersen vücut ısını biraz yükseltebilirsin. O da dış ortamla senin arandaki ısıyı Ha ben de onu diyordum. Götümden atmamış farkını azaltacaktır. Hani kendini daha böyle ferahlamış gibi hissedebilirsin. Sıcak havada sıcak çay içilince ikisi birleşiyorlar ve terliyorsun zaten. Ter, Ter boşalınca böyle bir ferahlama hissi geliyor. Bizde Zaten <laughs> bu bizde var, çay başı girdi. İnsanlar ateşi çıkar ya, mesela insan ateşi niye çıkar? Ateş çıkıyor, virüs girdi. Mesela diyelim ki virüs 37.5 derecede yaşayabiliyor. Vücut hemen onu hissediyor. Ateşini 38.5'a çıkarıyor ki virüsü öldürsün. Küçük yaşta basketbol oynarsak boyumuz uzar. Doğru. Doğru Küçük mu? yaşta spor yapmaya başlarsanız iskelet ona göre gelişme reaksiyonu veriyor. Hayır abi adam büyük makarada ya. Eğleniyor oğlum adam. Yani halter yapınız demiyorum Yani ben şöyle düşünüyorum basketçilerin genellikle boyları uzun olduğu için yani muhtemelen basket oynadığı için <laughs> oymuşlar diye düşünmüşlerdir. Ondan öyle. Yani evet, ada. öyle bir... Ben de basket oynayayım da boyunuz azsın. <laughs> uzun kemiklerin şöyle bir özelliği var. Bunun bacak kemiği olduğunu düşünün. Üzerinde zıpladığın zaman bu hücreler büyüme ve uzama eğilimini sağlıyor kemiklerde o yüzden sadece basket değil bütün sporlar esasında hoplayıp zıplamaya dahil olan sporlar bilardo değil mesela boyu uzatır kısa cevap hayır ancak <laughs> hangisine güveneceğiz abi Düzenli spor yapmanın, basketbolda buna dahil, e, genel fiziksel gelişim açısından olumlu etkileri var. Ancak anneniz babanız kısa boyluysa ben süt içeyim, basket oynayayım ben de 1.90 olayım öyle bir şey yok yani. Çıplak ayak ile dolaşırsak ileride çocuğumuz olmaz. <laughs> öyle bir şey yok. <laughs> Bunu duymamıştım ama. E, ben nasıl duymadım ya. Yok. tabii. Yok, yok hayır. Valla bunu da nasıl bulmuşlar, ondan değil, da emin yani. Yani. <laughs> yani randomize klinik çalışmada biz hastalar, gözümüzün önünde iki sene takip edemiyoruz. Herif çocuğun çıplak ayakla dolaşmasından ileride kısır kalıp kalmayacağını evet. söyleyebiliyor. Evet. Bunun bir karşılığını görmedim Ya o üşütmesin diye korkutmak için üretilen bir şeydir o ya. Yani çocuk olmamayla çıplak ayak ilişkisi. <laughs> nasıl bağlantı var, değil mi? yani. <laughs> Ama ayak da önemli. <laughs> ayak çok önemli. Çimdet toprakla yürüyorsun ya ne hissediyorsun? Rahatlamıştı enerjini aslında negatif enerji alırsın. Toprak çekiyor toprak. Ama mesela diyelim mermerde veya şeyde granitte yürüdüğün zaman böyle kötü hissediyorsun değil mi? Evet. O işte vücut içerisinde dolaşan şeyi alıyor enerji yolu. O enerjiyi demek ki çok alırsa çocuk yapacak şeyde de kalmıyor. Aa Yemek mide de kurt yapar. Yani yediğin sucuğun içinde gerçekten kurt larvası varsa pişirilmediği için yapabilir. Onlar eskidenmiş hocam. Yani çiğ sucuk içerisinde eğer baharatı varsa uygunlaştırılmışsa aslında onda da bir numara olmaz da parazit yumurtası olabiliyor. Baharatla birlikte uzun süre onu kuruttuğunuz zaman onlar tabii aktivasyonunu yitiriyor. Çiğ sucuk şu anki piyasadaki sucuklardan çiğ sucuk özel Oğlum ben yok çiğ olur. yemeği çok seviyorum sucuğu ya. Ama böyle içinde kıtır olanlar oluyor. Böyle sert yağ mı geliyor, sinir mi geliyor, ne geliyor o kötü de. Böyle harbi kangal sucuk böyle çiğ, çiğ. Ben geceli bak ağzım sulandı. Geceleri gizlice mutfağa operasyon düzenlerdim. Böyle hep bir de kesmezdim çocukken. Isırıp ısırıp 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 sabah bir kalkarlardı amına koyayım yarısı yok. Çok güzel oluyor çiğ sucuk ama dişlerinizi fırçalayın abi çiğ yedikten sonra dişlerin arasında kalır yani. Yani onlar bir bir de yeşil zeytin. Çocukken tam bir büyük, kocaman yeşil zeytin avcısıydım. Onu böyle yine götüm götüm gider, buzdolabını açar, ha bir yeşil zeytin düdüklerdim, niye bilmiyorum. Siyah değil ama. Büyüklerinden. Biz farklı, ısıl işlem görmüş sucuk olarak geçiyor. Bunlardan bir şey olmaz, üzülmesinler yani. Olmaz, Sucuğu ha. bulursa götürsün bence. Mide çok şiddetli asit bir ortam. Oraya ne koysanız Ölür. o asit onu darmadağın ediyor. Ha, bazı zaman dirençli kurt yumurtaları o şeyin içinden geçebiliyor ve bağırsaklara oturup birtakım hastalıklara neden olabiliyor. Çiğ sucuk yenir mi mesela? <gülüyor> Yenmez. <gülüyor> Yenmez. ama yeseydik yapar. <laughs> mı? Yapar, ha? bence kesin yapar. Çünkü zaten içinde kurt vardır yani. Yani gidip orada kurt yapmamıştır da kurtu yemiştirindir. Nasıl ya? Sucuğun içinde nasıl kurt var? Yani olabilir anlamında söyleyeyim. Çiğ bir şey ha. yiyorsan evet içinde ama pişirirsen diyorsun. Pişirirsen o da pişmiş olarak yiyorsun. Hı hı. Mesela çiğ et yer misin sen? Yok hocam. Çiğ et yen duydun mu? Yok. O arada bir, bir tehlikeli bir hale bürünüyor abi ha. Fark ettiniz mi? Bak. Görüyor musun? İki saniye içinde ruh hali değişti. Sen Evet içinde. Ama pişirirsen diyorsun. Pişirirsen o da pişmiş olarak yiyorsun mesela çiğ et yer misin bak. sen? Yok, bak. Yok. Bak. Çiğ et yer misin sen galiba abi çiğ et yiyor. Çiğ yen duydun mu? Yok. Çok var mesela. Ha çiğ et. Evet. Çiğ evet, yani. Hadi. Süper Şu bir şey adam şey ya. Be. Su, Su, sonra, füme et veya işlenmiş et demiyorum. <laughs> çiğ et. E, alkol içmek beyin hücrelerini öldürür mü? Öldürür. Alkolün <laughs> hakikaten toksik etkisi var. Pek çok hücre üzerine etkisi var sadece beyin değil öldürmezsen. Öyle bir şey yok herhalde. Öldürmez, yok. Yok hocam, hiçbir şey yapmıyor. Ben sana söyleyeyim. <laughs> Onu bir, bir coşturuyor. Bir şey oluyor böyle. Bir ruhu ortaya çıkarıyor. O yüzden Kızıl Derililer o şeylerde var. Spirit diyor buna. Abiler, siz bizim toksikleri görün. Hücrenin amına koyuyor, amına. Üf. Alkol içsen daha iyi. Sprit ruh anlamında geliyor. Yani bir, bir şekilde insanın bir coşkusunu bir bilmem nesini ortaya çıkıyor. Beyin hücresini falan öldürdüğü konusu Ha sürekli deli gibi içiyorsun, hiç ayılmıyorsun. Yani alkolizminde değil. Çünkü alkolikler de belli bir seviyede kalıyor. Çünkü alkolün garip bir özelliği var abi. Zehirlenmesi mesela çok fazla olmaz. Niye? Çünkü kusar, kusma reaksiyonu meydana geliyor. Ama içti beyni öldü yok abi öyle bir şey yok. Uyduruyor, sallıyor. 15-20 sene önce işte günde bir iki bardak şarap içmek ya da günde bir kadeh işte daha sert bir içki içmek faydalı şöyle evet, öyle diyorlar falan filan dendi ama son 5-10 sene içinde yapılan şeylerde artık günlük bu arada ha prime abone geliyor böyle her bir dakikada bir bir tane atıyor Eferen, Hamza Kaymakçı, Ege Sözler, Burak, Kaan, Kırmay, MC Güner, Drip, Alfa Gurit, Kreksi, Z Burak, Selman, Pande Otron, Serbest Muhasebe, Direks nil Arkadaşlar teşekkür ederim. Kaç olmuş lan abone? Oo, 16 Biz bugün 16 bin oluruz. He. Sağlıklı alkol miktarı sıfır olarak belirlendi. 2018'de çok ciddi bir araştırma yayınlandı ve orada alkolün en düşük Dozunun bile hücreler üzerinde toksik etkisi olduğu gösterildi. Alkolün her türlüsü... <laughs> <şurada bu şekilde gülüyor> Konuşunca da hemen oluyorlar. Garipsiniz. Hocam ya. son olarak yakından televizyon izlemek gözlerimizi bozar mı? Şu anda mesela çok önemli bir şey. Televizyondan ziyade iPad, telefon Tabii. gözünüzü kesinlikle bozar. Hocam televizyon izleyen... Mesela şimdi ben yaklaşık. 99 yılından beri bilgisayar başından kalkmayan bir adamım. Ya bilmiyorum belki bozmaz bir. 99 yılından beri bilgisayarla hatta böyle 3 saat, 2 saat falan değil. Yani günlerce, aylarca, yıllarca bilgisayara böyle kitlenen bir adamım. 13 yılımı Ultima'da geçti. Günde en az 14 saat, 13 saat oynuyordum. 32 yaşına geldim. Hesap et. Benim daha gözüm bozulmadı çok şükür. Bu bence biraz kişinin yaratılışıyla gözün kuvvetiyle ilgili bir şey. 0.25li benim bir gözüm diğeri 0'dı. Yüksek ihtimal hala öyle. Birçok arkadaşım hiçbir yeri görmüyor, yazıları bile okuyamıyorlar. Bende öyle bir sorun yok. Genetiktir bence. O. Neyse dinleyelim. Biz ne yorumluyuz? Kalmadı ama ondan da çok emin değilim. Yani onlar eski televizyonlarda böyle şeyliydi, e, tüplüydü. E. Oradan işte şey kayardı bilmem ne olurdu. Gözü bozar diye. Hatta gözü bozar diye ona böyle karartılmış film cam gibi bir e, koruyucu parça takılıyordu bizim eski 15 inçlik monitörlere. Ya da 14 inç miydi 12 inç miydi neydi o zaman işte böyle bombeli. Onu böyle ben ne zaman çıkarsam babam gelip zorla onu takardı böyle. Oğlum gözlerin bozulacak al gözlerin bozulacak al diye. Hiç de takmazdım onu çıkarttılar. Anam ne gözü bozuldu ne zaman bozuldu. Şöyle düşün bizim bir fabrika ayarımız var. Allah bizi bir şekilde yarattı. Bizim gözlerimiz günde 6 saat bir ekrana bakmak üzere tasarlanmadı. Bu normal dışı bir şey. Esasında yakından neye bakarsan bak bozulur. Şöyle öngörüyorlar. Gelecek birkaç on yıl içinde miyop sayısı artacakmış. Ve bunun birinci nedeni de ne biliyor musun? Telefonlar. Olay orada televizyona bakmak değil ama sürekli yakına odaklanmak hmm. gerçekten gözde kırılma hasarı yaratıyor. Şunu soracağım hocam bölümü bitirmeden. Sizce halkımız yani, yani Türk halkı sağlık konusunda bilinçli bir halk gittikçe bilinçleniyor. Vallahi bilemiyorum yani bir kere çok okuyan bir toplum değiliz. Gerek sosyal medya gerekse işte televizyonlarda çok fazla <laughs> e, yanıltıcı bilgi dolaşıyor. Ben yarın ikna olamadım. Bir video çekerim sigaranın faydaları hakkında. 200 bin kişi izler, 100 bin kişi de inanır. Abi ekip dağıldım. Yayına geç geldim chatten dokunmuş soru bilmiyorum. Arkadaşlar ekip mi ekip dağılmadı bir daha açıklayayım. Ee, ...düzenlemeye gittim. Çok karışıktı. Limon Tayfası, Team elreni ...Zukkoro'su, Pukkoro'su, 8 ...yani o kadar çok böyle karman çorman şeyler oluştu ki... ...ya dedim ki bu böyle olmaz yani. bir Şöyle bir temizleyeyim dedim. Sildim bildim her şeyi yani. Ortada bir sorun yok. Şey gibi yapmayın. Ben dün Gain'e yazdım artık küçüğümü. Union yaptık. İşte ilk günden beri yanımızda olanlar, onlar bunlar, arkadaşlık seviyelerimiz... Onun yaptığı göttükler, onun yaptığı iyilikler diye bir kıyaslama yok yani. Bilgili olmaya çalışıyoruz. Ama çalışıyoruz. evet, öğrenmeye çalışıyoruz ama kaynakları doğru seçmiyoruz. Ya yani ben her zaman söylüyorum. Hani sosyal yani artık limon tayfa, team eden falan gibi düşünmeyin. Oyun oynuyorsak oynuyoruz bizim çevreyle, arkadaşlarımızla. Yordu çünkü yani hani birileri limon tayfa istiyor, birileri team de diyor. Bir bir etkinlik düzenleniyor. Adam gelememiş veya gelmiyor, onu niye dahil etmediniz? Bunu niye dışarıda bıraktınız? Diğerleri de bunu kullanıyor falan. Sinirlendim. Sikerim ya. Ekip de değil ya. Bizim çevre, arkadaş grubu. Yani kalıplaştırma koşuma gitmedi artık yani o işi. Medyada mesela her gördüğünüze inanmayın. Bugün baktığın zaman koronavirüs testi bile var ya sosyal medyada. Nefesini tutarsan işte koronavirüs değilsin diye. Ya bunlara inanmamak lazım. Takmaması gerektiği konusundaki bilincini artırmaya çalışıyoruz. İki üç tane böyle... O düzenleniyordu o yüzden yazdım. Sır şu muhabbetler olmasın diye. Ha düzenliyorlarmış. Kutupsal insan var. Okumuş ve beyaz yakalı olanlar onlar muhteşem müşteri olurlar. Yani adamın kafasına soktuğun anda adam imelenmiş <laughs> Sadece team'iz yaptıracağım doğru. ben diyor. Sonra da adamın ayağından donlu da alıyorsun. Hiçbir şey kalmıyor. Ya bir de şu var. Bunu kötü anlamda söylemiyorum ama bizim grup grup içinde gruplaştığı için ekiple bir şey yapacağız diyoruz. Diğer ekiple bir şey yapacak diyor. Ekip mi amına koyayım ne ekibi yani? Öyle bir durum var. Grup içinde gruplar var. Herkes skinin keyfine takılıyor. E, ekiple bir şey yapıyoruz diyor adam. Benim hiç tanımadığım adamlar. Adam çetine geliyor. Ekip diyorsun. Sen Elren'in ekibinden değil misin? Bunlar kim amına koyayım diyor. Beyinler çok karışmış. <laughs> Bu yüzden de sildim abi yani hani sinirlenip de sikerim deyip de değil böyle baya tamam abi temizleyeyim ee, böyle takılalım olmuyor mutlu oluyor öbür grup onlar şu iplemiyorlar bir oldu abi. bir arada böyle ikilemde olanlar var ya şey yaptırsak mı yaptırmasak mı bak bu kadar pandemi muhabbeti yaptık aşı aha hazır desen kimse yaptırmayacak. Kural bu. Yaptırmayacaklar. Vallahi ben zarar görmeleri, fiziken de dahil olmak üzere eğer karşılığı bu olacaksa sağlık konusunda duyarlı olmasınlar. Beslenme konusunda duyarlı olurlarsa zaten sağlık konusunda çok fazla yani. sorunları olmaz. Beslenme konusunda ya yavaş yavaş başladı hocam o da ya. Dikkat Ben görmem hocam 10 yıldır uğraşıyoruz. Adam hala evet. deprem konusunda. Sizin Sizin <laughs> evet hocam, biz de de Biz teşekkür ederiz. Ya yani sizden bir ricam olacak şimdi. Youtuberların e, böyle klasikleşmiş bir bölüm kapatma konuşması var. İzleyicilerimizden şunları rica ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte evet. like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın tarzı şeyler ister. Bizim için bunu siz yapar mısınız? Ya ben adamları ederim. ne uğraştırmışsın <laughs> ya. Tepki kolik kanalımızı beğendiyseniz <laughs> abone olmayı <laughs> unutmayın. Adamı çok Beğenmeyi bir adam. Unutmayın ve aşağıya like tuşuna basmayı unutmayın. Bravo. <gülüyor> <gülüyor> bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen ikonuna basın, arkadaşlarınızla paylaşın. Abone olmadıysanız abone olun. Ee, başka ne diyordum? <gülüyor> <gülüyor> Yorum yapın. Yeter. <gülüyor> Sağlıklı <gülüyor> günlerde görüşmek üzere. Çok sağ olun hocam. Teşekkür ederiz hocam. Bir, evet çok karakteristik sesi var bu arada. <laughs> evet.